Bak amınızı çarpmayın. Sizin en değerli varlığınız o. Hadi bir şey olsa amına. Japonya'dan takma am getirecek. Zevk almayacaksın ondan sonra. Öyle dikkat et, masaya masaya çarpma. Baktın yirmi santimden bu sonrası büyük, için alma.
Japonya'ya gerek am bile dikiyorlar, bilmiyor musun?
Zevk almıyorsun o zaman direkt. Dilek üç kere am yaptırdı gene. O Çin'den getirdi. Bacağını da soksan hissetmiyor. Hadi lanet fahişe göster kendini. Kendini göstermelisin az. Hadi kendini göster. Üç, dört. Abo dur şimdi dur. Sildi. İyice iyi biz bacak aranı götlerini. Nasıl kokuyor? Sidik kokuyor değil mi? Cebine koy eve götür amına koy. Hoca büyü var dedi. Doktor incinmişsin dedi. Okumuş kadın besbelli. Ananı sikmişler diyemedi. Gariplerin yuvası, kabul olmaz duası. Yaktın beni Cemilem, Allah'ından bulasın. Yaktın beni Cemilem, Allah'ından. Olur mu böyle böyle? Söyle Cemilem söyle. Bir kerecik gel be. Böyle güzel. Aa! Sex therapy taste mama, do you like spark taste un mana gasolina, damalalla solias. Abi karı dediğin hareketli olacak. Spiderman gibi olacak amına koyayım. A'yı bana attın da gelip yanıma verecek öyle. Tavanda, duvarda, öylelerde. Üstüne geldik beni. Bizim kamanlı Sinan'ın anasını gerdine gerdine sikmeli. Aman aman eller var. Bak rahatladı, rahatladı. Buz gibi oldun değil mi? Oo, sen bir yüzden Sinan'ı sikerim ben seni sabaha kadar. Çekelim koynunda erdane derler. Sino, benim babam ol yüzden. Benim babam Ersan, Ersan. Çabalıyorlar ama üzemiyorlar. Yıkılmadık şükür ezemiyorlar. Bizim tarzımız farkımız de. Özeniyorlar ama çözemiyorlar. Yalan dünyada bir amımız mı var da koyacak amına koyayım. Şuna bak lan, keklik gibi sekiyorsun amına koyayım oyna. Seni de böyle evde keklik gibi sektirmezsem anamı siksinler. Bana da böyle saz çaldırdın ya, helal olsun anasını sik.
Kanatlarını aç şöyle. Amına götünü bir aç ha. Dilek.
Sen çıkınca bize de yara.
Gelir gelir. Benimki yüz metreden gelir. Gül kokusu gibi. Vallahi bak. Benim yine taşlaklarımı iyi ne yapacaksın? Ya müdür Sabri'nin taşlakları gibi olsa yere sürterek kessem. Yere sürtüyormuş, haberin var mı artık? Kız amına kim koydu da loy loy. Kız amına kim koyacak loy loy. Koyacaksa Sabri müdür koyacak loy loy. Koyacaksa savaştayım koyacak loy loy. Her günümüz alem. Sen de eline ver. Loy. Her anımız alem loy loy. İlk defa mı pavyona geliyor? Hanımefendi burada böyle sohbet ediyorsunuz. Benzini şelden yara keldendirim her zaman. <laughs> Kara Murat geldi mi bugün?
Kara Murat'ın amına koyayım. Arap'tan başka bir şey bilmiyor ki yarra.
He he. Bak Kara Murat sekiz buçuk kilo doğmuş biliyor musun? Amına koyayım fil bile on iki kilo doğuyor. Amına koydum oğlum. Burada mı Murat abi? Duyarsa siker vallahi. Vallahi bak. Fil bile on iki buçuk kilo doğuyor. Kara Murat sekiz buçuk dokuz kilo doğmuş. Abi karı dediğin hareketli olacak. Spiderman gibi olacak amına koyayım. Ağayı bana attın da gelip yanıma verecek öyle. Tavanda, duvarda öyle derdi. Sabah ilk sahneye çıktım, on beş dakika yüzüme taşlak kokusu geldi. Tuana'yla Dilek bir çıktı, kurban olurum. Kara Murat geldi mi bugün?
Kara Murat'ın amına koyayım. Arap'tan başka bir şey bilmiyor ki yarra.
He he. Bak Kara Murat sekiz buçuk kilo doğmuş biliyor musun? Amına koyayım fil bile on iki kilo doğuyor. Amına koydum oğlum. Burada mı Murat abi? Duyarsa siker vallahi. Vallahi bak. Fil bile on iki buçuk kilo doğuyor. Kara Murat sekiz buçuk dokuz kilo doğmuş. Babamsın. Senin gözlüğün camını sikerim bak. Babamla benim aramı bozamazsın. Adam iki yüz gönderdi ya lan. Ey! Terbiyesiz kancık.